Sevgili öğrenci arkadaşlarım, dersimize başlarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. Bugünkü dersimizde sermaye bütçelemesi konusu üzerinde duracağız. Sermaye bütçelemesi konusunu incelerken konuyu ana hatlarıyla ikiye ayıracağız. Birincisi belirlilik koşulları altında sermaye bütçelemesi, ikincisi ise belirsizlik koşulları altında sermaye bütçelemesidir. Belirlilik koşulları altında sermaye bütçelemesi konusunu incelerken öncelikle sabit varlık yatırımlarının sınıflandırılması, yatırım kararlarının verilmesi için gerekli bilgiler ve yatırım kararlarının alınmasında kullanılan yöntemler üzerinde sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Bu arada yöntemleri ikiye ayırmamız gerektiğini belirtmek istiyorum. Statik yöntemler ki statik yöntemlerde paranın zaman değeri dikkate alınmaz. İkincisi ise dinamik yöntemlerdir. Dinamik yöntemler söz konusu olduğunda paranın zaman değeri de göz önüne alınır. Statik yöntemlerden üzerinde duracağım yöntem geri ödeme dönemi yöntemidir. Dinamik yöntemlerden ise iç karlılık oranı yöntemi, bugünkü değer yöntemi ve karlılık endeksi yöntemleri üzerinde durmaya çalışacağım. Konuşmamın başında belirttiğim gibi belirsizlik koşulları altında sermaye bütçelemesi konusunu incelerken üzerinde duracağım yöntemler ise riske göre düzeltilmiş iskonto oranı yöntemi, belirlilik eşitliği yöntemi, olasılık dağılımı yöntemi, karar ağacı yöntemi ve simülasyon yöntemidir. Bu derste son olarak enflasyonun yatırım kararlarına etkisi nasıl olur? Onunla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım.
Değerli öğrenci arkadaşlarım, konunun daha iyi anlaşılması için öncelikle bazı kavramların açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Bu kavramlardan en önemlilerinden bir tanesi de yatırım kavramıdır. Bildiğiniz gibi işletme bilimi açısından üretim için yapılan her tür harcama yatırım harcaması olarak ifade edilmektedir. Eğer yatırım harcamaları bir yıldan kısa bir süre için yapılıyorsa, bir başka ifadeyle bir yıldan kısa sürede mal veya hizmet üretimine dönüşecek varlıklara yatırım yapılıyorsa, biliyorsunuz bunlar döner varlıklar olarak da ifade edilir. Bu tür harcamalara, döner varlıklara yatırım harcamaları da diyoruz. Eğer yatırım harcamaları bina gibi, arsa gibi, nakil vasıtaları gibi birden fazla yıl mal ve hizmet üretiminde kullanılacak varlıklara yapılıyorsa, bu tür harcamalara sabit varlık yatırımları veya bizim dersimizin konusu olan sermaye bütçelemesi olarak ifade edilmektedir. Eğer konuyu biraz daha açmam gerekiyorsa, sabit varlıklara yatırım bu dersin konusunu oluşturmaktadır. Başka bir ifadeyle sabit varlıklara yatırım sermaye bütçelemesi olarak da ifade edilebilir. Sermaye bütçelemesi kavramındaki sermaye terimi, üretim sürecinde şekil değiştirmeden bir yıldan daha uzun süreli olarak kullanılan makine, taşıt, bina gibi sabit varlıkları, bütçeleme terimi ise bir yatırımdan gelecekteki belirli bir dönem için tahmin edilen nakit giriş ve çıkışlarını gösteren bir planı ifade etmektedir. Bu nedenle sermaye bütçelemesi uygun ve karlı yatırım alanlarının araştırılmasını ve yatırım projelerinin değerlendirilmesini içeren faaliyetler bütünüdür. Bu bilgileri verdikten sonra sabit yatırımları türlere de ayırabiliriz. Yenileme yatırımları, genişletme veya tevsi yatırımları, modernizasyon yatırımları, stratejik yatırımlar aklımıza gelmektedir. Değerli arkadaşlarım, yatırım kararının alınabilmesi için girişimcinin bazı bilgilere ihtiyacı vardır. Ki bu bilgilerle ilgili size biraz sonra daha geniş bilgiler vereceğim. Bu bilgilerden bir tanesi yatırım tutarı veya yatırım harcamasıdır. Bilindiği gibi her yatırım bir harcamayı gerektirir. Dolayısıyla yatırım için yapılan tüm harcamalar yatırım harcaması olarak ifade edilir.
İkinci olarak bilmemiz gereken bilgi veya bu derste sık sık kullanacağımız bir kavram net nakit girişleridir. Net nakit girişleriyle anlatılmak istenen bir yatırımdan beklenen net kâra amortismanın ilave edilmesiyle bulunan nakit girişidir. Yatırımın ekonomik ömrünü de girişimcinin öngörmesi veya bilmesi gerekmektedir. Yatırımın ekonomik ömrüyle anlatılmak istenen girişimcinin o yatırımdan beklediği nakit girişleriyle ilgili süredir. Ülkemizde bu süre 3 yıl olabilir, 5 yıl olabilir. Dolayısıyla girişimciden girişimciye de değişir. Yine yatırım kararının alınabilmesi için bilinmesi gereken bir diğer bilgi, yatırımın ekonomik ömrü sonundaki hurda değeridir. Hurda değer de bildiğiniz gibi yatırımın ekonomik ömrü sonundaki değeri olarak ifade edilebilir. Son olarak yatırımla ilgili bilinmesi gereken bir diğer konu, yatırımcının o yatırımdan beklediği karlılık oranıdır. Bu karlılık oranı iskonto oranı olarak da ifade edilmektedir. Şimdi daha önce de ifade ettiğim gibi bu bilgilerden sonra bir yatırımın değerlendirilebilmesi için kullanılacak yöntemlerden geri ödeme dönemi yöntemi üzerinde duralım. Geri ödeme dönemi yöntemi bir yatırımdan elde edilecek nakit girişlerinin yatırım tutarına eşit olduğu zaman veya o yatırımın geri ödeme süresidir. Bu yöntemle yatırımın karlılığı hesaplanmaz. Eğer elimizde birden fazla proje varsa kendini en kısa sürede ödeyen proje en uygun proje olarak seçilir. Daha önce belirttiğim gibi şimdi sizlere biraz da dinamik yöntemlerle ilgili bilgiler vermeye çalışayım. Hepinizin bildiği gibi dinamik yöntemlerden en çok kullanılan yöntem net bugünkü değer yöntemidir. Değerli arkadaşlarım, net bugünkü değer yöntemiyle paranın zaman değeri de göz önüne alınmış olur. Bir başka ifadeyle hem net nakit girişlerinin hem de net nakit çıkışlarının, yani yatırım harcamalarının başlangıç yılına indirgenmesiyle karşılaştırma yapma olanağımız daha sağlıklı bir hale gelir. Böylece belirli bir dönem içerisinde yatırım harcamalarından beklenen net nakit girişlerinin indirgenmiş değerleri toplamından yatırım harcamalarının indirgenmiş değerleri toplamını çıkardığımızda net bugünkü değere ulaşmış oluruz. Eğer net bugünkü değer pozitifse yatırım harcaması kabul edilir. Net bugünkü değer negatifse yatırım harcaması kabul edilmez. Bir başka ifadeyle reddedilir. Bunun mantıksal açıklaması da ortada. Şöyle açıklayabilirim. Bugün yaptığınız yatırım harcamaları bu yatırımdan gelecekte elde edeceğiniz nakit girişlerinden büyükse herhalde bu yatırımı yapmazsınız. Ben bundan sonra anlatacağım yöntemlerin daha net anlaşılması veya bu konunun daha net anlaşılması için size biraz daha açıklayıcı bilgi vermek istiyorum. Bir başka ifadeyle net bugünkü değeri yöntemini uygulayabilmemiz için şu bilgileri de bilmemiz gerekiyor. Yatırım tutarı ne kadar olacak? Yani yatırım harcamasının bilinmesi gerekiyor. Projenin ekonomik ömrünün tahmin edilmesi, net nakit girişlerinin ve hurda değerinin tahmin edilmesi gerekiyor. İskonto oranının belirlenmesi oldukça önemli. Çünkü iskonto oranına göre bir proje kabul veya reddedilebilir. Eğer iskonto oranını yüksek öngörürseniz kabul edilecek bir projeyi reddetmiş olabilirsiniz. Ve bunun sonucunda hem yatırım harcamalarının hem de net nakit girişlerinin değeri hesaplanmış olur. Daha önce de ifade ettiğim gibi bu hesaplama sonucunda net bugünkü değer pozitifse proje kabul edilir. Pozitif değilse muhtemelen proje reddedilecektir. Dinamik yöntemlerden bir diğer yöntem iç karlılık oranı yöntemidir. Esasında iç karlılık oranı yöntemi de net bugünkü değer yöntemine çok benzer. Belki de arasındaki farkı şöyle ifade etmem mümkün. İç karlılık oranı yönteminde yatırım harcamalarının indirgenmiş değerleri toplamıyla bu yatırımdan beklenen net nakit girişlerinin indirgenmiş değerleri toplamını birbirine eşitleyen iskonto oranı araştırılır. Bir başka ifadeyle net bugünkü değer yönteminde iskonto oranı verilerek İndirgeme işlemi yapılırken iç karlılık oranı yönteminde iskonto oranı yatırımcı tarafından tespit edilmeye çalışılır. Dolayısıyla yatırım harcamalarının indirgenmiş değerleri toplamını, net nakit girişlerinin indirgenmiş değerleri toplamını eşitleyen iskonto oranı iç karlılık oranıdır. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. İç karlılık oranı yönteminde projenin kabulü veya reddine nasıl karar veriyoruz? Bu soruya verilecek cevap şu. Yatırımcının aklında olan bir iskonto oranı veya karlılık oranı vardır. Bir de iç karlılık oranı yöntemiyle bulduğu bir iskonto veya iç karlılık oranı vardır. Eğer kafasındaki iç karlılık oranından hesaplama sonucundaki iç karlılık oranı büyükse iç karlılık oranı yöntemine göre bu proje tercih edilecek demektir. Üzerinde durmak istediğim bir başka yöntem iç karlılık endeksi yöntemidir. Karlılık endeksi yöntemi net bugünkü değer yöntemine çok benzer. Değerli arkadaşlarım, sizlere belirlilik koşulları altında proje değerlemesini anlatmaya çalıştım. Ancak biliyorsunuz gerçek hayat belirsizliklerle doludur. Dolayısıyla belirsiz bir ortamda ve risklerle yaşamımızı sürdürüyoruz. Aynı şekilde girişimciler de kararlarını belirsiz ve risk dolu ortamlarda almak zorundadırlar. Bu nedenle sermaye bütçelemesi konusunun daha bilimsel incelenmesi için belirsizlik koşulları altında konunun incelenmesinde yarar var. Tabii bu durumda da açıklanması gereken bir takım kavramlardan söz etmem gerekiyor. Bu kavramlardan bir tanesi de belirsizlik veya risktir. Belirsizlik veya risk eş anlamlı iki kelimedir. Gelecekte beklentilerimize göre sapma ortaya çıkma olasılığı risk veya belirsizlik olarak ifade edilebilir. Bu iki kavram arasındaki ayrıntıyı kitabınızda daha geniş bir şekilde bulabilirsiniz. Riskin ölçüsü istatistik derslerinde bildiğiniz standart sapma veya varyanstır. Ben bunun detayına girmeyeceğim ama şunu özellikle belirtmek istiyorum ki belirsizlik koşulları altında proje değerlemesi veya sermaye bütçelemesi konusunu incelerken mutlaka risk kavramı, belirsizlik kavramı, standart sapmanın veya varyansın ölçülmesi konularında bilgi sahibi olmanız gerekir.
Şimdi bu bilgileri verdikten sonra belirsizlik koşullarında hangi yöntemlerle biz projemizi değerlendirebiliriz? Bu yöntemleri size sayayım. Riske göre düzeltilmiş iskonto oranı yöntemi, belirlilik eşitliği yöntemi, olasılık dağılımı yöntemi, karar ağacı yöntemi ve simülasyon yöntemidir. Bu yöntemlerden bir tanesi riske göre düzeltilmiş iskonto oranı yöntemidir. Bu yöntemin özü riskin iskonto faktörü içerisine gizlenmesidir. Biliyorsunuz gerek net bugünkü değerde gerekse iç karlılık oranı yönteminde iskonto faktörünü ölçüt olarak kullanıyoruz. Eğer geleceği riskli görüyorsak iskontoyu daha yüksek tutarak indirgeme işlemini yaparız. Dolayısıyla riske göre düzeltilmiş iskonto oranı yönteminde risk iskonto oranı yükseltilerek modelin içerisine dahil edilmektedir. İkinci bir yöntem belirlilik eşitliği yöntemidir. Bu yöntemde iskonto oranıyla oynamıyoruz veya iskonto oranında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Onun yerine gelecekteki net nakit girişlerini belirlilik katsayısı olarak ifade ettiğimiz 0 ile artı 1 arasında değer alan belirlilik eşitliği katsayısıyla çarpıyoruz. Eğer geleceği riskli görüyorsak net nakit girişlerini birin altında bir rakamla çarpıyoruz. Eğer geleceği daha az risksiz görüyorsak belirlilik eşitliği katsayısını 1'e yakın bir değer olarak alıyoruz ve böylece net nakit girişlerini bir düzenlemeye tabi tutuyoruz. Risk faktörü böylece modele dahil edilmiş oluyor. Eğer bizim projelerimiz daha karmaşık ve daha büyükse o zaman daha bilimsel yöntemleri modele dahil etmemiz gerekebilir. İşte olasılık dağılımı yöntemini bu anlamda kullanabiliriz. Yine karar ağacı yöntemini ve simülasyon yöntemini kullanmamız gerekebilir. Ancak burada karar verici olarak sizin düşünceniz önemli bir yer alıyor. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi son olarak üzerinde durmak istediğim konu enflasyonun proje değerlendirilmesinde dikkate alınmasıdır. Bildiğiniz gibi Türkiye yıllarca enflasyonla iç içe yaşayan bir ülkedir. Dolayısıyla bizlerin enflasyonun olmadığı bir ortamda yatırımları değerlendirmemiz de mümkün olmaz. O nedenle enflasyonun da yatırım değerlemesinde göz önünde bulundurulması gerekir. Eğer notlarınıza, kitabınıza bakarsanız bu konuda ayrıntılı örnekleri de göreceksiniz. Ben son olarak konuyu bir toparlamak istiyorum. Sermaye bütçelemesi konusu içerisinde yatırım kararlarının nasıl verileceğiyle ilgili aşamaları sizlere anlatmaya çalıştım. Yani yatırım kararı verebilmek için bizlerin bazı bilgilere ihtiyacı var. Bu bilgiler yatırım harcaması, net nakit girişi, yatırımın ekonomik ömrü, uygulayacağımız iskonto oranı ve yatırımın ekonomik ömrü sonundaki hurda değeridir. İşte bunları biz öncelikle tahmin etmemiz gerekiyor. Tabii bu tahmini yapabilmek için de satış tahminlerinden başlamamız gerektiğini biliyorsunuz. Eğer bu tahminleri yapıp bu bilgilere ulaşırsak, bu derste size anlatmaya çalıştığım, ister statik yöntemlerden herhangi birisini uygulayın ki ben size geri ödeme dönemi yöntemini anlatmaya çalıştım. İsterse dinamik yöntemleri uygulayın. Yani net bugünkü değer, iç karlılık oranı ve karlılık endeksi yöntemlerini, buna göre bir karar verin. İsterseniz riski ve belirsizliği de göz önüne alarak, yani gerçek hayata biraz daha yaklaşarak belirsizlik altında proje değerlemesi yöntemlerini uygulayın ki bu yöntemlerde de biraz önce söylediğim gibi riske göre düzeltilmiş iskonto oranı yöntemi, belirlilik eşitliği yöntemi, karar ağacı simülasyon yöntemlerini de uygulayabilirsiniz. Böylece dersimiz sona ermiş oluyor. Bundan sonraki çalışmalarınızda, yaşantınızda başarı ve mutluluklar dileyerek saygılar sunuyorum.